Two hours later.
Gidemedim ki geriye. on saniye sarabiliyorum şu an sadece.
Degüstasyon mu ya?
Herkese merhaba. Ben diyetik... <laughs> Diyetisyen.
<laughs> Diyetisyen.
Evet bir... <laughs>
Yalnız ben bile.
Herkese merhaba. Ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gökçe Orakçı. Bugün sizlerle...
Gökçe dur kestik.
Ha.
Ee, diyorum ki bugün bir doğaçlama yapalım.
Ee,
Benim aklıma takılan bazı sorular var. Ben sana bunları sorayım, sen de bunları cevapla.
buna izniniz var mı Kaan Bey ya?
O zaman hazırsan başlıyorum. Ben diyet yapabilen bir insan değilim.
Ha.
Herhangi bir programa uyamam, sabah kalk kahvaltı yap, öğlen yemeğini ye, ara öğünü ye, programlarını asla uygulayabilecek biri değilim.
Hmm. Tamam.
Parayı verdim ve zayıflamak istediğimi söyledim.
Tamam.
Bir diyetisyen olarak ne yapacaksın?
Bir kere öncelikle diyet yapabilen bir insan değilim derken neyden bahsediyorsun? Yani diyet yapabilen bir insan nasıldır ve sen nasıl o değilsin? Yani e, sabah kalkıp üniformasını ütüleyen, sabah altıda uyanan bir insan değil diyet yapan insan. Diyet dediğimiz şey bir yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıkları demek. Bu yüzden aslında senin de bir diyet programın var. İyidir, kötüdür bilmiyorum ama bir diyetin var. Biz aslında bunu sadece düzenliyoruz. O yüzden diyet yapan insan e, bunu biraz daha kontrollü dizayn eden bir insan. Saatlerine biraz daha dikkat eden bir insan. O yüzden diyet yapabilen bir insan tanımı var ve sen o musun değil misin diye bakmıyoruz. O yüzden sen de diyet yapabileceksin. Sabah kalkıp kahvaltı yapmak zorunda değilsin. O yüzden herkese sabah kahvaltısı vermiyoruz. Ya da öğlen yemeği yemeyen danışanlarımız var. Öğlen yemeğine zorlamıyoruz. O yüzden hayat tarzınız neyse diyet listesini ona göre dizayn ediyoruz. Bu yüzden sizler de diyet yapamıyorum kavramını unutun. Yeni bir diyet listesi, yeni bir hayat tarzı demek. Bu yüzden bunu hayatınıza uyarlayabile-, uyarlayabiliyor muyuz? Bunları test edelim.
Ben mesela çok sosyal bir insanım.
Tamam.
Akşamları yemek yemek gibi bir düzenim yok.
Tamam.
Ee, ya da öğle saatlerinde eğer boşluk bulduysam ve önümde yemek varsa tüketim yapan bir insanım.
Anladım.
Yanımda da ara öğünle gezebileceğimi düşünmüyorum.
Tamam.
Ee, böyle bir durumda ne yapacaksın?
Birkaç diyet listesi var aslında. Yani aslında tek bir diyet doğrusu vardır ve sizi fark etmeden ona kanalize ediyoruz gibi bir şey yok. Birden fazla doğru diyet listesi var. Hangisi sizin için uygun onlara karar veriyoruz. Bu yüzden aslında senin de hayat tarzı kahvaltıyı yapıp evden çıkıyorsan araları boş bırakarak ve akşam yemeğini daha sosyal bir kafe ortamında bile sağlayarak diyeti yaptırabiliriz. Aslında bizim için önemli olan şey ne yediğiniz değil, ne kadar tükettiğiniz. Bu yüzden de porsiyonlarınızı kontrol altına alarak da size çok rahat diyet porsiyonlarıyla beraber zayıflama programları yazabiliyoruz. O yüzden sosyal olmak, hayatı kaçırmamak bizler için engel değil, tam tersi istediğimiz şeyler.
<clears throat> Tamam, okey. E, porsiyondan bahsetmişken bazen senin danışanlarına yazdığın diyet programlarına göz gezdiriyorum.
Evet, biliyorum.
Ve günde yedi sekiz dilim ekmek yazıyorsun.
Evet.
Günde yedi sekiz dilim ekmek yiyerek zayıflamayı aklım almıyor.
Aslında sizi kim ekmeğe düşman etti bilmiyorum. Ancak sekiz ayrı şubede sekiz ayrı diyetisyenle bangır bangır bağırdığımız bir şey vardır ki o da karbonhidrat tüketiminizi arttırmanız. Genel olarak kilo alma yöntemleri arasında, kilo alma sebepleri arasında abur cubur destekli yemek yemek ve biraz daha karbonhidratın pis kaynaklarını tüketmek var. Karbonhidrat ulaşabildiğimiz en kolay, en ucuz ve en lezzetli şeyler. Bu yüzden karbonhidratın o kısmına düşman olmakta fayda var. Ancak ekmek dediğimiz şey de karbonhidratın maksimum kompleks bir şekilde alınabilmesi ve en yağsız kaynağı olduğunu bildiğimiz bir besin kaynağı. Bu yüzden ekmeğe düşman olmanız bizim için oldukça büyük dezavantaj. Evet simit yemiyoruz, evet börek yemiyoruz, evet gözlemeler yemiyoruz belki ama düzenli bir karbonhidrat alımıyla beraber kas yakımınızı durdurup vücudun yağ enerji olarak kullanmasını sağlıyoruz. Bunca zamandır alıp da harcayamadığınız ve yağ olarak depolanan enerjilerinizi doğru karbonhidrat vererek açığa çıkartıp enerji metabolizmasına katabiliyoruz. Bu yüzden karbonhidrat aldığınız total enerji gereksinmesini yarısından fazla olmalıdır. Ancak o zaman kas kaybetmeden doğru bir diyette yağ yakarak zayıflayabilirsiniz.
Beyaz ekmek de buna dahil yani. Beyaz ekmek de yiyebiliyorum.
Beyaz ekmek de dahil, mor ekmek de dahil. Un aslında burada biraz daha istediğim format. Çünkü ekmeği pişirirken un, tuz, su ve maya konulur. Yani yağ ekmeğin içinde yoktur. Tabii dönem dönem bir sürü ekmekler çıkıyor. Biraz daha ay çekirdekli, zeytinyağlı ekmekler de var. Bunlar tercih her gün edilmiyor. Hepimizin elinin altında bulunan şey somun ekmek ve belki biraz daha e, marketlere yakınsak şayet tost ekmekleri gibi çavdar ekmekleri, tam buğday ekmekleri işin içine giriyor. En çok söylediğimiz şey beyaz ekmek size kilo aldırır, tam buğday ekmek kilo verdirir. Böyle bir doğru yok. Yani bunların hepsi doğru bilinen yanlışlar. Bu yüzden ekmeği yiyin, hangi ekmeği yiyorsanız yiyin. Yeter ki diyetisyenin doğru porsiyon olarak telaffuz ettiği ekmek kadar yiyin. Yani diyetisyen ne yediğinize değil, ne kadar yediğinizle savaşan bir e, meslek grubudur.
Peki tamam, bir sorum daha var benim. Dönem dönem yanına geliyorum ve tartılıyorum.
Muhakkak. Evet.
Ve bana her seferinde diyorsun ki yirmi kilo fazlan var.
Aynen.
Ama bana göre yok. Eğer ben yirmi kilo verirsem yok olmuşum, hastalıklı olacakmışım gibi hissederim.
Bir kere Alihan yirmi kilo vermelisin diyen kişi ben değilim, Dünya Sağlık Örgütü. O yüzden senin artık obezite kategorisinde olduğunu kabul etmen lazım. Ee, ve obezite kategorisinde olan bir insanın vermesi gereken kiloyu bize vücut analizleri zaten söylüyor. Bunun için bir referans aralıklarımız var ve dört yıllık fakülte eğitimimiz var. O yüzden eğer bir kişiye yirmi kilo vermelisiniz cümlesini kuruyorsam emin olun o kişi yirmi kilo vermek zorundadır.
Aşağısı kurtarmıyor çünkü neden? Yağ hücreleri hafızalı hücreler. Farz-ı misal örnek vermem gerekirse en zayıf halinizde üç tane yağ hücreniz var. Bu üç tane yağ hücrenizi kilo alırken kocaman üç tane yağ hücresine çeviriyorsunuz. Ve beyin bu üç tane yağ hücresinin yetmediğini anladığı noktada dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı, bir milyonuncuyu oluşturmaya başlıyor. O yüzden kilo almanın sınırının da olmadığını söylüyoruz. Şimdi farz edelim ki kilolu halinizin yüz tane yağ hücresi var ve hepsi kocaman yağ hücreleri. Kilo vermeye başladığınızda önce o kocaman yağ hücrelerin içi boşalıyor. Bunların hepsi yüz tane küçük yağ hücresi haline geliyor. Ondan sonra da bunların hepsinin beyin artık ihtiyacımız yok bu kadarına dediği noktada yakılmasını sağlıyoruz. Yani yirmi kilo vermeniz lazım dediğim noktada on kilo verip bırakıyorsanız yine yüz tane yağ hücreniz var. Sadece içleri boş demektir. Biz istiyoruz ki tekrar üç tane yağ hücreniz kalana kadar zayıflayın. Çünkü vücudunuzun bildiği format o. Şimdi yirmi kilo vermen gerekiyor. on kilosunu verdin ve durduysan o geri kalan e, yine yirmi kiloya tamamlanacak şekilde kilo almaya e, mecbursunuz. Eğer siz de kalıcı kilo vermeye ve bir daha da kilo probleminizin olmamasına ihtiyaç duyuyorsanız şayet diyetisyenin telaffuz ettiği minimum kiloya kadar düşmelisiniz. Aksi takdirde beynin acil durum kaynağı olarak kendini güvende hissettiği yağ hücrelerine tekrar ulaşacaksınız. Bunu da istemiyoruz. O yüzden Alihan yirmi kilo vermek zorundasın.
Bu güzel cevabına vizyonsuz bir soruyla devam etmek istiyorum.
Şaşırmadım.
Dediğin gibi yirmi kiloyu verdim.
Hı hı.
yirmi kiloyu verdiğimde yüzümün çökmesinden korkuyorum. Çünkü şu anki halinden memnunum.
Tamam. Yani yüzün çökecek mi diye mi sormaya çalışıyorsun?
Evet yani çünkü nasıl olabilir ya?
Hayır, böyle bir şey yok tabii ki. Yani nasıl olabilir? Çünkü genelde yüz çökmeleri, sarkmalar yaşayacak mıyım gibi sorular aslında bizlere çok soruluyor. Biz biliyoruz ki derimizin altında bir yağ tabakamız var ve onun da arkasında bir kas var. Öncelikle zayıflama programında o yağ tabakasını inceltiyor, deriyi de spor programı eşlik ediyorsa inceltmeye çalışıp kasları daha da fazla deriye yaklaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi kas kütlene dokunamadığımız için yağ hücrelerini azaltarak yüz çökmesi ya da kolların sarkması, bacakların sarkması gibi durumlar olmuyor. Öncelikle kilo verme programlarında hızlı gitmemenin avantajları bunlar. Eğer derinin kendini toplama kapasitesinden daha hızlı derinin içini boşaltıyorsak şayet dediğiniz gibi yüz çökmeleri, bacak sarkmaları olabiliyor. Yüz kasları çökmek için oldukça ince kaslar ve üstlerinde de çok fazla yağ tabakası olmadığı için siz çok hızlı kilo vermediğiniz takdirde yüz çökmeleri yaşamıyoruz. O yüzden yüzün çökmeyecek, sen yeter ki şu yirmi kilonu ver.
Madem doğaçlama yapıyoruz, benim senden bir isteğim olacak.
Tamam. Şarkı söyle.
Onu da isteyeceğim ama daha önemli bir isteğim var.
Tamam.
Hazır mısın?
Hayır.
Geliyor.
Evet.
Ben diyorum ki zaten bu videoyu izleyen ve altına yorum yapan tüm takipçilerimize ve danışanlarımıza ücretsiz bir vücut analizi hediye ediyoruz.
Hı. Evet.
Bununla birlikte bir haftalıkta diyet programı hediye eder misin?
Kesebiliyorum.
Hayır, hayır, kan kesmiyoruz.
Kes.
Devam ediyoruz. Hediye eder misin?
Ederim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer sizler de Alihan gibi bahanelerin arkasına sığınıyorsanız şayet her zaman söylediğim bir cümle var. Hatırlatmak isterim. Bahaneler arkasına sığınmak için fazla şeffaflar. Lütfen gerçeklerle yüzleşin ve korktuğunuz kadar kötü bir şey olmadığını kanıtlamak için de bizleri arayın. Eğer siz de videolarımızı beğeniyorsanız şayet kanalımıza abone olmayı, çanı çalmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeniz dahilinde ve D M atmanız dahilinde en kısa sürede sizlere ulaşıyoruz. Sevgiler.